Hamza Gür. Keçiören gücünden de tanıyoruz kendisini. Şimdi pas. Orta içeriye doğru, arkaya doğru sekti ve gol! Top ağlarda. Bursaspor bir sıfır öne geçiyor sevgili spor severler. Mücadelenin yedinci dakikası. Top ağlara gitti. Bursaspor bir sıfır önde. Son derece enteresan bir gol. Kaleye doğru bir anda yönelen top. Ahmet İlhan. Yeniden izliyoruz bakın. İşte bu vuruş ve topun ağlara gitti bu. Bursaspor, Bulvarspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Gol değişik açılardan ekranlarınıza yansıyor. Orada son bir müdahale var mı yok mu? Top ağlara gidiyor. Sedat Cengiz kaleye doğru gönderdi. Kimse dokunamadı. Ve top ağlarda Bursaspor bir sıfır önde.